Tamam.
Baki gidiyor musun?
Yağmur, yağmur yağıyor. Hadi abi.
Hadi.
Hadi.
Dur video çekeyim.
Video çek.
Vurmadım da. Ha, baksana ucuna, oltanın ucuna bak.
Başladı başladı balık.
Nasıl takır takır vuruyor bak.
Baksana, değil mi?
Ha, sallıyor bayağı güzel.
Evet arkadaşlar, sardalya gitti, istavrit başladı, bilginiz olsun.
Ama akşam oldu.
Çek çek balıkları düşürme.
Bunu ters mi taktık, ne yaptık?
Yok, dolu geliyordur. Dur şöyle balıkla beraber yan yapayım da. Hadi bakalım.
Of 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 of.
Hadi be.
Vallahi billahi var ya, şuraya bak şuraya.
Oy maşallah maşallah.
Oo, bak mobalara bak mobalara.
Ee,
<laughs> Harbiden kuruttum ha. Paylaşmayı severim size de o kadar.
hadi bakalım.
Evet, sardalyadan sonra istavrit şov.
Evet, kocaman kocaman.
Abi başkasını yaptı hadi. Kayıyor da bunlarınki niye kayıyor?
Dur sen de koluna takıldı.
Evet.
Dur, koluna takıldı.
Nezih abi yapıyoruz bu sporu ha. Hadi kapatıyorum.
Tamam.